Şimdi zaten e, bu bir itham tabii, İslam'ı karalama ve İslam peygamberini ondan sonra diyelim ki farklı şekilde itham etmeye yönelik aslında bir algı operasyonunun bir parçası. Her şeyden önce İslam tarihini bilen insanlar, bize kulak verenler pekala bilir ki İslam'ın kendisi adı zaten İslam ne demek? Barış değil. Savaş değil, bak dikkat edin. İslam. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliği döneminde şöyle bir bakın. Kendisine yapılan saldırılar, hatta ablukalar, açıkçası hatta kendi memleketinde doğduğu, büyüdüğü yerdeki ondan sonra insanların kendisine ondan sonra hayat hakkı tanımamalarına rağmen İslam'ın daha doğrusu peygamberine gelen vahiyin ilk metinlerine şöyle bir bakın. Ne yok? Hep sabır telkin ediyor.
Evet.
Hep sabır telkin ediyor. Peki e, yıllar sonra savaş etmeye izin, müsaade çıkıyor. Savaş etmeye müsaade de dikkat ederseniz, evet, savaş var mı? Keşke hep hiç olmasa. Savaşta mecbur olduğu noktalar var tabii ki. Her şeyden önce can ve mal güvenliğini korumak için ne yapacaksınız? Can emniyetini veya diyelim ki yurt, memleket, vatan, diyar edindiğiniz, vatan edindiğiniz yeri ne yapmak, onun güvenliğini temin etmek için ne yapacaksınız? Mücadelede edeceksiniz. Şimdi peki din, değil mi? İnanç hürriyetini veya diyelim ki özgür, özgürlüğünü insanlar değerlerini yaşatabilmek için de ne yapması lazım? Birçok şeyin de garantisini alması lazım. Böyle bir açıdan bakıldığında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tabii ki e, düşmanları çoktu. Bu düşmanlarına kendisini veya diyelim ki inananları ne yapıp can ve mal emniyetini ve inanç özgürlüğünü tam manasıyla tesis edebilmek için savaşmıştır. Ama İslam'ın yegane amacı ne değildir? Savaş değildir, barıştır.